Trum, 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 trak, tiki, tak. Makinalaşmak istiyorum. Beynimden, etimden, iskeletimden geliyor bu. Her dinamoyu altıma almak için çıldırıyorum. Tükürüklü dilim bakır telleri alıyor. Damarlarımda kovalıyor otodrezinler lokomotifleri.
Otodrezinler lokomotifleri.
Trum, trum, trak, tiki, tak. Makinalaşmak istiyorum. Mutlak buna bir çare bulacağım. Ve ben ancak bahtiyar olacağım. Karnıma bir türbin oturtup kuyruğuma çift uskuru taktığım gün. Trum, trum, trak, tiki, tak, maki, nalaş, mak, maki, nalaş, mak, maki, nalaş, mak, maki, nalaş, mak, maki, nalaş, mak. Makinalaşmak istiyorum.